doksan yedinci Oscar Ödülleri gecesine aylar olsa da Avrupa festivallerinde görücüye çıkan filmler üzerinden ödül tahminleri yapılıyor. iki bin yirmi beşin Oscar adayları listesinde hangi kadın oyuncuların yer alacağına dair iddialar ortaya atılmaya başladı bile.
That is not what the doctor told us we should do.
Was he even a doctor?
Hollywood'un emektar oyuncularından Angelina Jolie Marie filmiyle, Julianne Moore The Room Next Door'la, Demi Moore ise The Substance'la aday gösterilebilir.
Been a slight misuse of the substance.
Bu üç isimden sadece Demi Moore'un Oscar'ı yok. Cannes'da en iyi kadın oyuncu ödülünü Emilia Perez filminden Zoe Saldana, Selena Gomez, Karla Sofia Gascon ve Adriana Paz almış ve aynı filmden dört kadın oyuncuya ilk kez ödül verilmişti.
Nos partimos.
O kadrodan Karla Sofia Gascon'un Oscar'ın en güçlü adaylarından biri olduğu düşünülüyor. Cannes Film Festivali'nde büyük ödül Altın Palmiye'yi kazanan Anora filminin başrol oyuncusu Mikey Madison da aday listesine girecek isimler arasında sayılıyor.